Düşünsene yani kainatı yaratan Allah Celle Celaluhu. Onu görmek mümkün mü? Değil. Dünyada görmek mümkün değil ama evi orada. Mevla'nın evi orada. Git evini gör. Mevla'nın yemini orada. Kapısı orada. Hacer-i Esved orada. Allah orayı seçmiş. Seçmiş. Ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtar. Senin Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Allah seçti mi kıymetli olur. Allah insanlardan seçmiştir. Kitaplardan seçmiştir. Aylardan seçmiştir. Meleklerden seçmiştir. Yerlerden de, mescitlerden de ne yapmıştır? Seçmiş, kendine tahsis etmiştir. İsmini izafe etmiştir. Beytullah demiştir. Allah seçti mi kıymetli olur. Kabe'yi de seçmiş. Bak, kainatın Rabbi, 18 bin aleminin sahibi, şu kadar kıtaların, coğrafyaların, iklimlerin sahibi olan, Halik olan Allah benim evim diye nereyi seçiyor? Bak, Kabe'yi seçiyor. Ha, bugün baktığın zaman tabii oraları hani cıvıltılı, cafcaflı yerler şimdi ama hep öyle miydi? İbrahim Aleyhisselam, Hacer annemiz ve İsmail Aleyhisselam bıraktığı zaman öyle miydi? He? Kuş uçmaz, kervan geçmez, ot yok, ocak yok, ekinsiz bir vadi. Bir tane ev yok, bir tane çadır yok yani. Ama Mevla'nın evi. Mevla orayı seçmiş. Mevla seçince çok kıymetli oluyor. Mevla kıymet verince, Mevla oraya manevi cazibe koyunca dünya akıyor adeta. Milyonlar geliyor. Dünyanın her yerinden, her coğrafyasından, her renkten kullar orada. Her dilden kullar orada. Allah'ın kulları. Rabbini tanımak isteyen, Rabbine kulluk etmek isteyen, Rabbinin beytini görmek isteyen herkes dünyanın neresinde olursa olsun, Avustralya'dan Kanada'ya kadar dünya akıyor adeta. Milyonlar geliyor. Bazı boş beleş adamlar var. Gevezelik etmeyi, aklına geleni söylemeyi, yazmayı seven gereksiz tipler var. Hani diyorlar ya, oraya gidip de Araplara para mı yedireceksin diye. He? Mevzu Araplar mı? Mevzu Acemler mi? Mevzu şunlar bunlar mı? Allah'ın evi orası. Kainatı yaratan Rabbinin evi orası. Müşriklerin elindeydi. Kabe'nin içinde 360 tane put vardı. Yine orası Allah'ın eviydi. Evet, yine Allah'ın eviydi. Orası Allah'ın evi. Sen Allah'ın evine gidiyorsun. Sen Allah'ı razı etmeye gidiyorsun. Biz adam olalım da, he? Biz kendimize gelelim de, biz layık olalım da Allah-u Teala tekrar oraya hizmeti bize nasip etsin. Şu Necip millet kaç asır oraya hizmet etti. Oranın hadimi oldular. Bir izzetimiz vardı, bir devletimiz vardı. Devlet-i Aliye-i Osmaniye. Rabbim Celle Celaluhu tekrar o eski izzet ve devletimizi nasip eylesin. Dolayısıyla Mevla seçince çok kıymetli oluyor. Mevla kıymet verince, Mevla oraya manevi cazibe koyunca dünya akıyor adeta. Milyonlar geliyor. Yani Kabe'nin kıymeti nedir? Manevidir. Öyle şatafattır, bilmem nedir, boğazdadır, deniz kenarında, göl kenarı. Geç onları.
Manevi bir atmosferi var, havası var. Allah seçmiş. Cezbetün min cezebatil hak. Allah bir cezbe koymuş. Manevi kementle insanların gönüllerini bağlamış ve çekmiş oraya. Sen gitmediğin zaman, ben gitmediğim zaman ne zannediyoruz acaba? He? Sen burada miskin miskin oturduğun zaman orada da millet tavaf etmiyor mu zannediyorsun? Gürül gürül tavaflar ediliyor. Gittiğin zaman da gürül gürül. Sen ayrılırken sen ayrılıyorsun. Kaç otobüs gidiyorsan daha fazla otobüsler, onlarca otobüsler, kafileler ne yapıyor? Tekrar oraya geliyor. Tavaf devam ediyor. İbadet devam ediyor. Zikirler devam ediyor. Ya Rabbim Celle Celaluhu tekrar tekrar gidebilmek nasip eylesin. İbadetlerimizi kabul eylesin, dualarımızı kabul eylesin ve oraya gittiğimiz zaman da tabii oranın edebine, adabına riayet edebilmeye cümlemizi muvaffak eylesin.